Evet sevgili YouTube, hoş geldin. Oy ne kadar güzel buranın atmosferi. Yine çok iyi. En son striptizci kızla beraber, sus kız, striptizci kızla beraber hastaneye girmiştik.
You trying to find me, James?
Neden derseniz kız bize inanılmaz yürüyor. Peki yürüsün güzel ama bir hastaneye getirdim ki bir zührevi hastalıklarda bir test yaptıralım yani. Çünkü çok hijyenik bir kasaba değil fark ettiyseniz. Yani tamam biz de erkeğiz, azgınız mazgınız ama akılsız başın cezasını penisimiz çekmesin diye düşünerek kız bizi hastaneye getirdi. Haydi bakalım dedi James dedi, bir zührevi hastalık testi yaptıralım dedi. Sen de dedi yaptır dedi, ben de yaptırayım dedi. Bunlar da hemşireler. Hemşirelerin de yüzü yok. Bu bir feminizme bir göndermedir. Açın. Babaannemle izliyordum C S. Heh, babaannem bilir zühreviyi. Açın. Oh, ulan hastaneye geldik yine vitamin şurubu çıktı ya. Aa oyun oyun gerçekten depresyonu anlatıyor. Yeme bozukluğu, uykusuzluk, keyifsizlik, değersizlik hissi. Konsantrasyonda eksiklik varsa diyor doktorunuza danışın diyor. Vallahi oyun depresyonu anlatıyormuş lan. Yuh dokuz şırınga nedir ya? Boiler odası, boiler odası, pump room.
Doesn't work.
<laughs> That's what she said. Anyway, terk edilmiş apartman, terk edilmiş hastane, terk edilmiş sinema, terk edilmiş otel de var mı acaba oyunda? Bir de Kızılderili mezarlığı patlattık mı? Değme keyfime. Huni var. Huni var. Huni olması ne demek biliyor musunuz? Demek ki buraya getirip deli koyacağız. <laughs> Bir tane deliği getirip oraya ters şekilde koyacağız. Ay yakıştı mı be? Panda da demiş ki bu adam niye korkmuyor? Abi korkuyorum ya. Niye korkmayayım? Korkuyorum bu arada. Bak böyle şey çıkarıyorsunuz sonra. Asla korkmuyor falan değilim. Hah. Yiyin birbirinizi.
I'm bleeding.
Sus lan. Bana ne? Sana şurup murup vermem ha. Ne bakıyorsan ye. Bu arada kızın rejenerasyonu var ha. Mevzu çıktığında kızı önden sürmek lazım. İki böğrünü tutuyor, I'm bleeding diyor. Sonra iyileşiyor ka. Oğlum mermileri de hep boşa sıkıyoruz ya.
Maria?
Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne oldu kızımsa?
Hey.
I'm sorry.
Ay başım döndü James, vallahi anlamadım ya. Asansörü hızlı çıktık herhalde.
That's fine. What's going on? Are you hurt?
Aa, ay ne yapıyorsun?
Hmm.
O boklu yatakta mı yatıracaksın kızı?
Mm, so comfy.
Ha kız deli zaten. Kız da sidikli yatağa yatma meraklısıymış.
I'm gonna
James?
Allah Allah.
What if you can't find Mary? What will you do?
Ne yapacağım? Sigortadan parasını alırım.
Back soon, okay?
Vallahi arkadaşlar oyunun tasarımcısı da başroldeki sarı bebe de bunlar bacak seviyor yeğenim. Hazal demiş ki bir korku oyunda pahalı mermileri sıkarken benim en korktuğum şey müsrifliktir demiştin, çok gülmüştüm. Gerçek korku müsrifliktir. Bu oyun bize ne öğretiyor arkadaşlar? Hep beraber tekrar edelim. İnsanın hayatta gerçek korkusu ne zombi ne kurt adam ne de Lady Dimitrescu'nun bedeni. İnsanın gerçek korkusu her zaman müsriflik.
James de kızı yatırdığı gibi now where is that girl dedi, fırladı gitti. Ulan var ya, çok belli oyununuz be kardeşim. İçini açıp bakmadan bilemem be kardeş. Strange noises. Oo. Ha. Aa, topuk sesi geldi. Hey. Oğlum çok bacak seviyor adam ya. Yani hemşire normal hemşire kostümüyle kalmamış. Jartiyer çekmiş altına. Poposu moposu var. Rule otuz dört hemşire bunlar. Arkadaşlar ben Supradyn basıyorum. Hakkınızı helal edin. Yok Supradyn değil, şırınga basıyorum. Hadi bastım. Şırınganın zaten güzel tarafı canı fullüyor olması. İyice böyle ölüyor gibi olunca basacaksın şırıngayı. Mesela bir arkadaş saatler önce sormuştu çünkü. Niye şırınga kullanmıyorsun diye. Şırınganın esprisi canı yüzde yüzlemesi. İyice böyle ölüyor gibi olmazsan biraz gereksiz masraf yani. Öbür tarafta sorarlar hani neden israf yapıyorsun diye. Ben çok korkarım israftan. Abi kolay gelsin. Darth Vader nerede yatıyor ya? Burada bir yerde Darth Vader yatıyor yani. Bu, bu nefes almayı biz biliriz. Regina, Ave Maria. Bunda tuşu kayıp ya. Abicim yiyor musunuz bu tuşları? Ne yapıyorsunuz gerçekten ya? C S B arada bir popomu kesecekler. Ay diye bağırırsanız chatçek daha mutlu olacağız. Saygılar. <laughs> Arkadaşlar bizim hanım iyi korkuyor. Ben o kadar korkamıyorum. Korkmak bir meseledir. Edep sen ne güzel şeysin. Bunun bu biz miyiz lan? Bize de bir otuz bir çeken var demek ki hayatta. İyi bari. Nedir lan? Vay! Oğlum bu işin yakın dövüşünü güzel çözdüm lan ben bence. Hasar almadan geçtim şuradan ha. Ee, güzel. Bir süre sonra hemşirelere de alışırsam yedi yüz seksen altı mermiyle oyunu bitirip o mermileri satarak kasabadan kurtardığım karıma bir ev alabilirim. Bence mükemmel olur. Zaten hayalim de hep öyle. Survival horror kardeşim. Kafaya dört tane sıktığından ölüyor hemşire ama kafaya gelmesi lazım. Lan oğlum kafaya dört tane nasıl sıkayım? Zaten karılar şey gibi geliyor. Ne o? Bir ara böyle bir iki üç yıllığına Karadeniz'de bir tane oyun çok meşhur olmuştu. Karadeniz'imizin yıllarca halk oyunudur falan dendi. İki sene çok meşhur oldu, sonra unutuldu gitti. Saçma sapan titreşiyordu gençler böyle. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlardı. Neydi ismi ya? Unuttum şimdi. Titreştikleri gençlerin bir oyun vardı. Senelerdir çok meşhur halk oyunumuz falan diyorlardı o dönem. Millet de şey diyordu, lan böyle halk oyunu mu olur? Üç gün önce haberimiz yoktu. Bir anda mı çıktı halk oyunu falan? Kol bastı mıydı neydi? Ha yersen. Halk oyunuymuş. Sonra da unutuldu ertesi sene. Ya televizyonda çıkıp gençler titriyor diye her kanal çıkartıyordu o dönem bunları kol bastı oynasınlar diye. Tamam mı? Bunlar da böyle her yere gidip ulele ulele diye sesler çıkarıyorlardı. Haptik guptik ah çekinme. Sen yine yalanlar söyle yürek. Paramparça zaten dert değil. Evet. Bırak bu işleri. Statik mi kaldı artık? T V'ler dijital oldu. Yalan söylüyorsunuz. Ah, kedi gibi ses çıkardı kapı. Oy. Diyeceksin ki niye o kadar dikkat ediyorsun? Binlerce dansöz var. Siz de benim gibi biliyorsunuz ki. Oğlum yani bir de nasıl bir karanlık sistemi var bu oyunda ya? Her yer karanlık ama bazı yerler bazı yerlerden daha karanlık.
Ama aslında her yer karanlık. Acaba o piksel piksel olduğu zamanlarda bu oyunu nasıl oynadı millet? Oğlum <laughs> altlarına sıçarak oynadılar. Benim yaş grubumda, hatta benden birkaç yaş daha büyük insanlarda Silent Hill oyunlarını oynarken nasıl oynayamayıp da ağlayıp uyuyamadıklarına dair hikayeleri çok vardır yani. Eyvah. Paslı çiviye oturarak öleceğiz zannettim. Hayatına böyle gitsem ne yapabilirsin ki? Duvardaki dolabı itip arkasından gülüyor böyle. Selamünaleyküm yavrum. Guptik guptik ah çekinme. Sen yine yalanlar söyle guptik. Paramparça zaten. Dert değil. Slak dert terbiyesiz seni. I was waiting for you bitch. Gel bakalım. İşte o son hareketi yapmayacaktın. Şimdi load yiyeceksin. Yok lan yok, geber. <gasps> İnanamadım ya. Bazı objeleri görüp görüp nostaljiye kapılıyor herif. Ulan diyor be, eskiden daktilo vardı falan. Tripleniyor. İnce bir tribe düşüyor. C S gerçekten korkuyor musun? Hiç korkuyor izlenim vermiyorsun. Allah Allah. Oğlum siz paranoyak mı oldunuz iyice ya? Korkuyorum diyorum, korkmuyorsun abi. Daha önce oynamadım diyorum, daha önce oynamışsın abi. Oğlum bak korkmuyorsun, doğru söyle. Lan korkuyorum. Oğlum korkmuyorsun bak, bize yalan söyleme. Allah Allah. Hayır taze yayıncı da değilim, anlamıyorum ki. Hani yeni yayın açan birisi olsam olur mu? Ben C S'yi tanırım. yetmiş sekiz yıldır bütün mimiklerini inceledim. Korkmuyor. Yalan söylüyor. Hayır be, yani kendinizi manyak ettiniz, beni de manyak edeceksiniz bu işte. Benim harbiden harbiden korktuğum bir anı görmek istiyorsanız Ark serisine bakabilirsiniz. Açın. Tell me why are we too blind to see that the ones we hurt are you and me, spending all our lives. Aman. Ürrük bürrük. Çiftleşme döneminde kedi gibi ses çıkarıyorsunuz kardeşim ya. Nasıl böyle sizden hekim olacak ben anlamıyorum ki. Biz bu hastaneye tedavi olmaya geliyoruz. Bize titreşiyorsunuz.
Go away!
Allah Allah. Ya biz bu veledi zinayı niye kovalıyoruz abi? Lanet olsun ya. yüz yirmi mermiye düştüm hakikaten. Çok canım sıkılıyor. Resmen birikimimi yiyorlar lan. Yine hemşire çıktı. Oğlum kafaya dört tane yiyince ölüyor diyen adam nerede lan? Deneyeyim dedim. Bak yine bir sürü mermi harcattınız bana. Neyse. Bilimsel sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz diyelim. For science. Kardeşim kafasına altı tane sıkmışsın. Bilim için sıktım hakim bey. Bilim için. Aptal kutusu bunlar. İzlemeyin bunları. <laughs> Tamam. Buradan bahçeyedir bence yol. Yol nereye? Oo, bahçeyedir babo.
Selamun aleyküm.
Ananı avradını. Ulan şerefsiz. Ulan Allah kahretsin sizi be. Hastaneye bak vallahi, kendi havuzu var hastanenin ha. Oo, yaşıyorsunuz bu hayatı be. Helal olsun. Adam şuraya bozuk para düşürdü. Hiç uğraş üşenmiyor vallahi parasını almak için. iki lirasının peşinde herif vallahi. Öyle oldu böyle oldu. Herkes çok diyor hasta diyor, sarhoş diyor herkes. Hancı sarhoş, şeyci sarhoş. Kim var? Kemancı sarhoş. Kim vardı başka sarhoşlar kimdi? Han sarhoş, hancı sarhoş. Mevsimlik işçi sarhoş. Güzel. Vallahi ses tasarımı çok iyi ha. <gasps> En son save'i nerede aldı acaba ya? Of çok olmuş ya. Ne oldu diyecekler için yanlışlıkla şurup içtim bir tane. Oğlum o şuruplar hep bana kayıt. Olmadı load atarım diyeceğim ama çok combat falan yaptık. on yedi dakika abi ya. Of fuck. Tüm tadım kaçtı. Oyundan alacağım zerre zevk varsa o da bitti az önce. Daha ben bu oyundan zevk almam. Güldük, eğlendik ama New Game aç abi. Load da kurtarmaz artık. Doğru söylüyorsunuz. Zaten başlarda yaratıklarla dövüşürken çok hasar aldığım için oralarda da şurup harcamıştım. Ne yapıyorsun lan zilli? Ölmüş. Allah başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun be. Ben genel bakıyorum yaratığa dönüşmüş mü diye, dönüşmemiş. Ey tamam. Bir şeyler bir şeyler. Çıldırdım. Ama neden? Kadınsızlıktan çıldırdım öyle diyor. X-ray odası. X-ray odası. O ne lan? Sıçmış mı olmadı mı anlamadım. Bunlar ne? Kaka mı bu? Bu nedir arkadaşlar? Anlayan var mı? Herif kendini mi sıçmış artık? Ne olmuş? Sıçarak mı ölmüş? Oo, chatte güzel mizah. Acaba bir önceki oda Amber Heard'ın odası mıydı deniyor. Mantıklı. Amber de severdi yatağa sıçmayı. Amber de yatağa sıçardı. Amber. Aslanın kıçını başına uydurma operasyonuyla uğraşıyoruz şu anda. Çektik fotoğrafı. Puzzle'dar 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 oluyor. Ne yapacağız bu kadar puzzle yani? yüz bin lira mı çıkacak artık bu kasadan? Hemşire dirilmiş burada da. Dirilin dostlar dirilin. Halil İbrahim sofrasına. O sen bana kafayı taktın. Sen bana kafayı taktın. Sıfır tepki, ben olsam kolu atmıştım. <laughs> Allah Allah. Başka yayıncılar buraları nasıl oynamış ya? Bir bakayım ben de. Kimler oynadı şu ana kadar bunu? Pinti Panda oynadı.
Bunun için gelmiş olamam. Lan!
Osko oynamıştır.
Ananı kırayım seni, Allah belanı. Ya sen nereden çıktın ya? Oyunum kasıldı ya.
Türkiye'de başka kimler oynadı bir bakayım. Ne yapsam sıfır tepki sıfır tepki. Kardeşim ben de burada evime ekmek götürmeye çalışıyorum. Allah Allah. Elimizden geleni yapıyoruz. Daha da mı korkayım? Bağırayım mı? Ne istiyorsunuz? Evet sevgili YouTube, bir başka Silent Hill bölümünün daha sonuna hep beraber. Evet, Silent Hill. Bir sonraki bölümde Silent Hill. Evet, Silent. Dikkat edin. Özellikle sessiz olan tepeleri seçtiğinize emin olun. Diğer tepelerde hep sıkıntı olabilir, problem olabilir. Bu akşam rüyamda görmeyeceğim bence Silent Hill'i. Öpüyorum sizi. İyi geceler. Haydi bay bay. Baş baş. Hadi kendine iyi bakın sevgili YouTube. Like atmayı, sırf buna değil, diğer videolara da like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Artık ben de böyle klasik YouTuber gibi yaptım kendimi. Haydi görüşürüz. Bay bay.